Bir yağmur damlası düşer yere gökyüzünden, sonra yine karışır sulara, nehirlere ve denizlere. O buz parçasıyla dolaşır küçük buz küpü arkadaşıdır. Mikrop gelir sürekli ve her şey ters gider.
Kirletir her şeyi.
Su hayattır, dikkatli tüketelim. Su hayat,
Boşa harcama.
su her şey demek, İsraf etme bir damla bile.
İnşaatçı Yağmur Damlası. Su sadece bulutlardan, nehirlerimizi doldurmak için düşmez. Aynı zamanda nehirlerden denizlere akar. Su her yerdedir, göremediğimiz yerlerde bile. Burada, ayaklarınızın altında. İnsanların erişemediği, göremediği yeraltı boşluklarında var.
Bu artık temiz. Artık mağara süslemelerine geçebiliriz. Hadi iş başına. Hadi bakalım. Hadi şu iskeleyi kuralım. Çabuk olun.
<laughs> Oo!
Hey!
Yuh! Çok eğlenceliydi. Bakın, yağmur kesildi.
<laughs> Sanırım son damlalar biziz.
Yani hepimiz buradayız. <laughs>
<laughs> Ay. Aa, aa, çok korktum. Gözlerin ne kadar da büyükmüş. Benim burnumdan bile büyük. <laughs> Vay canına.
Hadi gelin, onunla zıplayalım. Hop, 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 hop. Hadi zıplayın çocuklar. Kaçıyor.
<laughs> Yağmur Damlası çok enerjik. O tam bir deli.
Oh, ay, oh, bu da nedir? Takıldım. Hey, yardım edin. Buradan çıkmak istiyorum. Sanki bir şey ayaklarımdan çekiyor. Ay, sıkı tutunun. Ay, hayır, hayır. Zıplamayın. Zıplamayı kesin. Hepimiz batacağız.
Aa, olamaz. Yağmur damlasının başı belada. Bekle Yağmur Damlası, geliyorum.
Ay, yerin içine çekiliyorum. Olamaz. Olamaz. Sonu yok. Boşluğa düşüyoruz. Dünyanın merkezine gideceğiz sanırım. Ay, zavallı burnum. Bu hiç bitmeyecek mi? Aa! Ay, ah, sonunda. Bugünlük bu kadar yeter. Şuna bakın. Yeraltının bu kadar organize olacağını düşünmemiştim.
Buraya gel genç adam.
Kim? Ben mi?
Tabii ki sen.
Hey, hey, dur. İttirmeyin.
Görevini biliyorsun. Yükünü alıp aşağı indireceksin.
Görev mi? Yük mü? Neden bahsediyor bu? Hey, şiddete gerek yok. Kafama yapıştırdığınız şey de nedir?
Gevezeliği kes ve işine dön. Yükünü iyice doldur. Biraz acele et. Damla taş deliğinden gireceksin.
Son rötuşu yapacağım.
Aa, teşekkür ederim ama gerçekten gerekli değil.
İşte yükün.
Ama ay.
Atla şuraya ve diğerlerinin yolunu aç. Tamam, zıpla.
Dediğim gibi bu adamlar deli. Ben oraya zıplamam.
Hadi ama sorun yok. Korkmana gerek yok.
Ha? Oh. Aa!
Geliyorum dostum. Sana yardım etmek için geldim. Geliyorum. Yağmur Damlası buradan geçtiyse burnunu kaybetmiştir ha. Bir buz parçası olsam da hala esnek ve sıkılabilir durumdayım. <laughs> Galiba yolculuğumun sonuna geldim.
Aa! İşte şimdi dağılacağım. Ay! Vay canına. Sanırım eski halime döndüm bile. Bu yapışkan parçalar yerde kalsa iyi olurdu. Vay canına. Dev bir lollipopa benziyor. Olamaz. Neler oluyor burada?
Biraz şuraya, biraz da şuraya kireç taşı lazım.
Vay canına. Günaydın. Bana çıkış yolunu gösterir misiniz?
Şu boşlukların üzerine de kireç taşı döşeyeceğiz.
Hey, bir dakikanı ayırıp soruma cevap veremez misin?
Lütfen ona kızma. O işe kafayı takmış biri. Asla durmaz. O bir sanatçı.
Ortaya ve alta biraz daha lazım.
Anlıyorum. Bana yardımcı olabilirsin belki.
Hangi konuda?
Neden ben buradayım? Üzerime neden bu yapışkan şeyi sürdüler?
Aa, o kireç taşıdır. Deriye çok iyi gelir. <laughs> Peki sen ne biçim bir damlasın? Nerede olduğunu bilmiyorsun.
Ben yağmur damlasıyım. İlk kez yeraltı dünyasını ziyaret ediyorum. Peki ya sen?
Ben kireç kratik, inşaat damlasıyım. Seslerin net, sıcaklığın ferah olduğu kocaman doğal katedraller inşa etmek için gece gündüz çalışıyorum. Su damlalarının getirdiği kireç taşıyla her şeyi inşa edebiliriz.
Demek o yüzden o kadar çok kaydık.
Daha çok kireç taşı gerekiyor. Daha çok.
O hep böyle midir?
Kireç kronik mi? Kesinlikle öyle. O en çok çalışan damlamızdır. Bir şeyleri kurmak en büyük takıntısıdır.
Yani üzerime yapışanlar kireç taşı mı?
En kalitelisinden. Biraz alsam olur mu?
Lütfen istediğin kadar al. İstersen hepsini alabilirsin. Yapma, <laughs> dur lütfen yapma. <laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Bir dakika dur, hareket etme.
Hayır hayır lütfen. <laughs> Yeter yeter.
Hey, bu yağmur damlası değil mi? Aşağıda bir yol olmalı. Ya da bir mağara. Ha! Ha! Neden burnumu sürekli başkalarının işine sokuyorum ki? Oh!
Au!
Acımasız olabileceğimi kabul ediyorum ama bunu da hak etmiyorum.
Au! İnsanları ne güzel uyandırıyorsun öyle Grip.
Uykucu, buradasın.
Ne güzel kestiriyordum ama.
Güzel.
Yeter lütfen. <laughs> Yeter yeter.
Tamam tamam, rahat bırakacağım.
Şşt, benimle gel uykucu. Sanırım biraz eğlence vakti geldi.
Ben mi? Ben uyumak istiyorum.
Yani bu şekilde damlalar üst üste geliyor ve bir sıra oluşturuyor. Muhteşem değil mi? Baksana.
Evet öyle. Yeraltı mimarisi daima bir güzel sanat olmuştur.
Bu inşaatların parçası olmak büyük bir onur olmalı.
Söylemen iyi oldu.
Kireç taşıyla çok güzel bir baskı üreteceğim.
Kuraklık nedeniyle şu anda çalışanlarımız biraz az. Acaba bizimle bir süre kalıp yardımcı olmak ister misin?
Ciddi misin sen? Burada kalıp bu şeylere yardım etmeyi çok isterim.
Kireç taşları. Şu yukarıdakilere kireç taşı deniyor. Anladın mı?
Peki ya aşağıdakiler?
Onlara da dikit deniyor. Unutma, dikit.
Çok kolaymış. Kirek taşları ve dikizler.
<laughs> <laughs> Merak etme, ilk sefer herkese zor gelir.
Umarım bu kalamayacağım anlamına gelmez.
Tabii ki hayır. Ama önce şefe sormalıyız, ha?
Kime?
Kireç şefe. Yeraltı su şirketinin baş mimarıdır o.
Kireç şefimi. <laughs>
Komik olan nedir? Kendi burnunu aynada gördün mü hiç?
Burnum mu? Ama burnumu seviyorum.
Merhaba Betty, patronu görmeye geldik.
Randevunuz var mı?
İşin gerçeği...
Evet, var tabii.
Emin misiniz?
Elbette ona şeyle geldiğimi, sadece geldiğimi söyle, tamam mı?
Girebilirsiniz. Soldaki pasaj, sağdan ikinci delik.
Ama randevun yoktu.
Gerek yok, o buradaki herkesle görüşür.
O zaman neden randevu sordu?
Kireç Şef'in garipliklerinden biri. Bak göreceksin. Merhaba Kireç Şef.
İçeri gelin, Kreç Kratik ve şirketi.
Ne kadar tuhaf bir figür.
Bu açılış töreni için daha adını bulamadım. Oscar olabilir. Akılda kalacak bir isim arıyorum.
Usta mimar, bugün gelen tüm damlalar arasında bu yolunu kaybetmiş ama yine de bizimle çalışmak istiyor.
Peki adının ne olduğunu sorabilir miyim?
Yağmur damlası.
Heykelim için yeterince iyi değil. Kötü hava durumu gibi sanki.
O adam komik olduğunu sanıyor değil mi?
Tırmanmama yardım et bakalım. Çok dik.
Bekle geliyorum. Çık bakalım. Neyse ki çok ağır değilsin.
Oraya inmem lazım. O çalışan damlalara hastalık bulaştırmak istiyorum. <laughs> Ne saçma. İş yapmaktan nasıl keyif alabiliyorlar?
Çok yorulmadığın sürece çalışmakta sorun yoktur.
Harika. <laughs> Aklıma muhteşem kötü bir fikir geldi. Benimle gel uykucu. Atmosferi biraz da biz ısıtalım.
Sence aşağısı soğuk mudur?
<laughs> Evet sanırım. Neşeli çığlıkları iyi dinle. <laughs>
Pinokyo'nun burnu hakkında ne düşünüyorsun? Benzerini ilk kez görüyorum.
Benimki daha güzel.
Usta mimar, konuya dönelim lütfen. Yağmur damlasının burada çalışmasını onaylıyor musunuz?
Tabii ki onaylıyorum. Yardıma ihtiyacımız var. Özellikle de şimdi, açılış töreni için.
Sizinle çalışacak mıyım?
Elbette, Tünel Mahallesi'ne hoş geldin.
Buranın adı o mu?
Evet, Tünel Mahallesi. Tünel şehri.
Ah şef, şef acil bir durum var. Tünelde yangın çıktı.
Üzerine su dökün ve söndürün.
Ah o kadar kolay değil şefim. Yangın ikinci mağaralarda çıkmış ve buz parçası adında biri ortasında kalmış. Ateş onu eritiyor.
Olamaz.
Onu tanıyor musun?
Arkadaşım bir buz küpüdür. Erimesine engel olmalıyız.
Peki yangın hangi mağarada?
4. bölüm 3. katta.
Kreç Kratik, sen ve arkadaşın birinci kattaki nehre gidin. Seti kırın ve damlaları üçüncü kat dördüncü bölümdeki tünele serbest bırakın. Ben yolu kontrol edeceğim. Acele edin.
Hey yağmur damlası, bu taraftan benimle gel. En kısa yol kazanın üzerinden olacak.
Bu sıcağa dayanamıyorum. Neredeyiz biz?
Burası mağaranın en derin yeri. Aşağıda gördüğün şey de magma. Silikon ve dumanların karışımı.
Bana yanardağ lavlarını anımsattı.
Lav bir yanardağdan çıkan magmaya denir. Hadi gel, acele etmeliyiz.
Yetişemiyorum. Beni beklemeden git.
Kalk yağmur damlası. Burada kalırsan buhar seni bitirecek.
Yapamam. Kayboluyorum.
Hadi son bir çaba göster yağmur damlası. Ayaz'ın sana ihtiyacı var ve... Hey, ne oluyor? Patlıyor muyuz?
Yağmur bulutu, ne iyi ettin de geldin.
Ah.
Buharlaşmak üzereydim.
Kireç kratiğin sesini duyduğumda nehre gidiyordum.
Birbirinizi tanıyor musunuz?
Evet, bazen mağara çok sıcak olduğunda kara bulut ziyarete gelir. Ama acele etmeliyiz. Arkadaşın çoktan erimiş olabilir.
Merak etme, yetişeceğiz ona.
Tamam, çabuk koşun. Ana tünele gidin. Yangın söndürülmüş olmalı.
Umarım buz küpü iyidir. Vay canına. Yerin altında bu kadar çok su olacağını tahmin etmezdim.
Sızdırmaz bir katman sayesinde yağmur yağdıktan sonra su toplanır, tüneller oluşur ve bunun gibi nehirler ortaya çıkar.
Şimdi de yangını söndürmek için kullanılacak.
Hadi gelin, köprüyü açmış olmalılar.
Herkes zıplasın. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Geliyoruz dostum. Biraz daha dayan.
Yangını kimse söndürmezse eriyeceğim. Daha fazla dayanabileceğimi hiç sanmıyorum.
Neredeyse geldik dostum. Dayan.
Hey! Sanırım yağmur damlasının sesini duydum.
İyi geceler dile yangın. İşte yenilmez düşmanın su. Woohoo!
Ah! Ah!
Ah, hayatımı kurtardın Yağmur Damlası.
Dostlar bunun için vardır. Ama asıl teşekkürü o cesur yağmur damlaları almalı.
Ho ho! Ayaz hala buradasın.
Senin sayende.
Oh! <laughs> Oh! Her zamanki gibi soğuk. Bu arada Kireç Şefi bizi bekliyor. Konuşmasını yapmak üzere. Gitmeliyiz. Bakın kim gelmiş.
<laughs> Bu işle bir ilgisi olduğuna eminim.
Hadi ama başlamak üzere.
Hey, itme beni artık.
Oo, buz gibisin.
Konuşmamı unuttum. Onlara ne söyleyeceğim şimdi?
Sessiz olursanız daha mutlu olurlar.
Betty, sen bu işe karışma.
Doğaçlama yapın. O konuda iyisiniz.
Dal kavukluk yapma. Bir şekilde bunu halledeceğim. Bu açılış için her zamanki konuşmayı yapacağım.
Evet ama çok yaratıcı olmayın.
<clears throat> Tünel çalışanları, öncelikle hepinize bugünkü cesur çalışmalarınız için teşekkür ediyorum. Siz olmasanız sevgili dostum Ayaz'ı kesinlikle kurtaramazdık.
Yaşasın! Harika! Süper!
Artık bize yardım edebilirsiniz.
Tabii ki. Arkadaşlarım da eder.
Harika. Ben de bunu bekliyordum.
Ama bizden ne yapmamızı istediğini söylemelisin.
Öncelikle kasklarınızı takın. İş yerinde güvenlik çok önemlidir.
Kask bizim çocuklara gerçekten <laughs> çok yakışacak.
Ondan sonra ne yapacağız?
En deneyimli işçileri takip edin. Onlar size rehberlik edecektir.
O zaman hepinize güvenebilirim. Son bir çaba yeterli olacaktır. Hadi çocuklar, iş başına.
İş mi? Heh, üzgünüm ama bana göre değil bu.
Evet, ben kestirmek istiyorum.
Hey, bana bakın. Partiyi terk edemezsiniz.
Benimle mi konuşuyorsun soğutucu?
Neşelen biraz mikrop. Çalışmak sağlıklıdır.
Sağlıklı mı? Ne kadar can sıkıcı.
Oo, vay canına, neyse ki kask vardı.
Pekala, hadi bakalım.
İşte böyle dostum. İşte ekipmanın.
Harika.
Hepsine ihtiyacın olacak. Limesong, buraya gel lütfen. Yağmur damlasına mağarayı bitirmek için ne yapması gerektiğini anlat.
We are the drops in charge of making so well. Ditches and Little tunnels where we can dwell with a construction crew of underground formations. And we always use limestone in operations. And as you can see, we're pleased with our creations.
We dig and dig and build and build day and night.
Day and night.
And we mix up our materials until just right.
Until just right.
And we do it without haste.
Without haste.
Till we make the perfect paste.
Perfect paste.
Until we make the perfect paste.
We are the drops in charge of making so well. Ditches and little tunnels where we can dwell. With a construction crew of the new world underground. We know what to do when the drops are falling down. And as you can see, we're pleased with our town.
Now slap your bits of limestone up there on the wall. On the wall.
With the spade and with the chisel, you can do it all.
Do it all.
And now just let it dry.
Let it dry.
And give it another try.
Again.
Let it dry and give it another try.
We are the drops in charge of making so well. Ditches and little tunnels where we can dwell. With a construction crew of the new world underground. We have lots to do, sun up to sundown. And someday we'll be through, someday we'll be through with our new world underground.
Tünelliler, sevgili dostlar, hepinize teşekkür ederim çünkü bu muhteşem, olağanüstü mağarayı sizlerin çabaları sayesinde tamamladık.
Ne olmuş yani? Benim de duygularım var değil mi? Duygu mu? Bu iyi değil. O kadar çok çalışma ve kalbim tüm kötü fikirlerime son verecek. Hadi gidelim uykucu.
Partiye kalmayacak mıyız?
Şimdi büyük açılışa devam ediyorum. Evet, şimdi ben Kireç Şefi. Bu çalışmıyor. Bu kurdele neden yapıldı?
Kireç şefi, kireç şefi. Mağarada insanlar var, insanlar.
Oh, nasıl yani, şimdi mi? Tamam, kimse panik yapmasın. K planına geçiyoruz.
K mi?
Korkutmanın K'si.
Kimi korkutmak istiyorsunuz?
İnsanları. İskeleyi kaldırın ve saklanın. Kimse burada olduğumuzu bilmemeli.
İnsanlar! Ha, kötü planlarımdan birini gerçekleştirebilirim. Benimle gel uykucu. Au! Au! Bu da nedir?
Oh, ne zaman seninle olsam bir şeyler oluyor.
Anlamıyorum. Neden onları korkutuyoruz?
Mağaraların güzelliğini görmelerine engel olmalıyız.
Beğenmeyecekler diye mi?
Fazla beğenecekler diye. Bu sefer daha çok insan gelmeye başlayacak.
Ne olacak yani?
İnsanlar mağaralara daha saygılı olup ona iyi baksalardı sorun olmazdı. Ama insanlar pis yaratıklar. Her yerde çöp bırakıp isimlerini duvara yazıyorlar.
Bu gerçekten kötü. Peki onları nasıl korkutacağız?
Yarasalarla.
Yarasa nedir?
İnsanları korkutan küçük uçan memeliler. Yukarıda bir sürü var. Bak, görüyor musun?
Bize zarar vermeyecekler mi?
Tabii ki hayır. Onlar zararsızdır. Kara bulut, uzan ve uyandır onları. Bak nasıl uçuşacaklar.
Tamam. Uyanın çocuklar. Birilerini korkutmanızı istiyoruz.
Tuhaf bir uçma şekli değil mi?
Kör uçuyorlar da ondan.
Peki neden bir yere çarpmıyorlar?
Çünkü çığlık sesleri duvarlardan yansıyor ve yarasalara geri dönüyor. Böylece engelin uzaklığını anlıyorlar. Yakını göremiyor olabilirler ama kulakları çok iyi duyar. Şimdi K planını izleyin.
Vampirler! Olamaz! Binlerce vampir var!
Her yere saldırıyorlar.
Hadi gidelim. Sayıları çok fazla.
Aa, vuruldum, düşüyorum.
Biz de öyle. Aa, Drakula! Ben gidiyorum.
Ben de buraya bir daha asla dönmem.
Ben de.
<laughs> O yarasalar çok iyiymiş. İnsanların nasıl kaçtığını gördünüz mü? <laughs>
Sana neler olacağını söylemiştim. Şimdi kutlamaya gidelim hadi.
Zafer sizindir. Bu parti de sizin. Biz hiçbir şey yapmadık. Artık temiz havaya çıksak iyi olacak.
Ayrıca mavi gökyüzünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Gidiyor musunuz?
Bize çıkışı gösterirsen çok seviniriz.
Yeraltı nehrini takip edebilirsiniz. Siz de bir sonraki gayzer jetine binin.
Gayzer mi?
Kaldıraç gibidir. Buharın basıncı ile çalışır.
Jet buharı. Harika. Bu gerçekten temiz ve güçlü bir enerji kaynağı.
Pekala. Sanırım artık vedalaşmalıyız. Değil mi?
Tabii ki dostlarım.
Hepinize bol şans.
Ne kadar soğuk olduğunu unutuyorum. <laughs>
Görüşürüz Kireç Kratik.
İstediğiniz zaman bekleriz.
Yüzeyde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bakalım nasıl olacak?
Çok kalabalık görünüyor. Oraya tek bir damla daha giremez. Hayır.
Belki de bir sonrakini beklemeliyiz.
Bir sonraki de dolu olacak.
Sıkışmaktan korkmayın.
Biz alışığız.
Biz alışığız.
İşin sırrı basınçta. Ne kadar çok olursak basınç o kadar çok artar.
Hazır mısınız? Patlamak üzereyiz.
Tamam, yer açın bakalım. <laughs>
İşte buna baskı altında denir.
Suya daima iyi bakmalıyız. Ve sadece yüzeyde gördüğümüz suya değil, göremesek de yer altındaki sular da çok önemlidir. Ve o suları temiz tutmak bizim sorumluluğumuzdur.